Babamın mezarını açtırıyorsun, bana söylemiyorsun öyle mi yani anne?
Oğlum ya mahkeme kararını bekledim. Yani zaten şimdi kafam böyle sıkışık. Bir de bunu düşünüp dert etme istedim.
O değil de sen bu otopsiden bir sonuç çıkacağına nasıl bu kadar emin oluyorsun ya?
Emir çok umutlu. Ben de umutlanmak istiyorum. Çünkü senin anlattıklarınla bizim Aziz'i dava etmemiz mümkün değil.
Ya bu Emir kim anne ya? Kim bu Emir? O Aziz'in iti. Sen bu herife nasıl bu kadar güvenebiliyorsun ya?
Anneciğim bize babanın fotoğraflarını Emir getirdi. Değil mi? E bu adam Aziz'in babanı öldürdüğünden de emin. Sadece kanıt toplamak istiyor.
Kesin bu da yeni bir oyundur, ben sana söyleyeyim.
Yok oğlum. Değil.
Ya bize üç kağıt açıyorlarsa?
Emir de Aziz'den en az bizim nefret ettiğimiz kadar nefret ediyor. Ben onun gözlerinde o hırsı gördüm. Ve o hırsı, o intikam alma isteğini ben tanıyorum. Hem o olmasa biz mezar açma kararını bu kadar erken çıkaramazdık. Para falan da istemedi ya. Hiçbir şey istemiyor. Biliyorsun benim son zamanlarda durumum parlak değil artık.
Biliyorum anneciğim, biliyorum. Ben buradan bir çıkayım. Durumumuzu parlatacağım, sen merak etme. Her şeyi düzelteceğim. Eski hayatına geri döneceksin. Gerekirse gece gündüz çalışacağım. Seni babamın yaşattığı gibi yaşatacağım. Sen hiç merak etme.
Ben sana kavuşmaktan başka hiçbir şey istemiyorum. Sen içeride iyi misin?
İyiyiz işte. Anneciğim iyiyiz, ne yapalım? Sen beni merak etme. Şimdi bir de beni düşünüp hasta etme kendini. Tamam? İyiyim ben.
Mezar açılırken sen de yanımda ol istiyorum. Ben o yüzden cezaevi idaresine bir dilekçe verdim.
Sen bu mezar açma işine bu kadar tutuldun yani ha? Kararlısın. Belli. Benim rızam olmasa da sen bu işi yapacaksın. Hadi bakalım.
Evet, evet yapacağım. Ve o otopside inşallah babanın intihar etmediğine dair bir tane delil bulunacak.
İnşallah anne. İnşallah babamı rahatsız ettiğimize değer.
Bir de
Bir de ne?
ben sana başka bir avukat bakıyorum. Ceza hukukunda çok iyiymiş bu.
Anneciğim, bırak zaten para yok, pulu yok, ne avukatı yani. O Aleyna ortaya çıkmadan beni buradan en kral avukat bile çıkaramaz. Aysel?
Hoş geldin canım.
Bitti Karan. Çektiklerimizin sonuna geldik.
Aleyna'ya ait bir iz buldum.
Nasıl yani? Buldun mu Aleyna'yı, gördün mü onu?
Onu görmedim. Ama yaşadığını ispatlayabilirim artık.
Yapmayın. Allah aşkına yapmayın çocuklar. Ya onun yaşadığına sizden başka inanan yok ki.
Bu sefer durum farklı.
Aysel'ciğim, Aleyna yaşasaydı ailesine bu kadar acı çektirmek ister miydi sence? Ha?
Ya Karan'la bana acı çektirmek için evet. Hem elimde bu sefer çok önemli bir kanıt var.
Ne var?
Ben yine Sarıyer'de dolaşıyordum sokak sokak Aleyna'yı bulabilmek için. Bir kafeye girdim. Hani böyle bazı kafelerde not yazıp bırakırsın ya masalara. Aleyna'nın bir çizimini gördüm. Altına imzasını da atmış. Hemen tanıdım tabii. Garsona Aleyna'nın bir fotoğrafını gösterdim. Tanıdı.
Vay be.
Aleyna o kafeye bir daha gidecek. Ve ben de orada olacağım. Karşısına çıkacağım, dur artık diyeceğim. Sana yaptığımız kötülüğü misli misli ödedik diyeceğim, dur diyeceğim. Karan, bitecek bu kabus. Özgürlüğüne kavuşacaksın.
Doğru değil mi bu söylediklerin? Ha? Gerçek. Oğlum, oğlum kurtuluyorsun buradan.
İnşallah anne. İnşallah. Ben Aysel'e inanıyorum. Güveniyorum ona. Yalnız şöyle bir şey var. Biz Aleyna'yı kanlı canlı herkesin önüne çıkaramazsak bu kabus bitmez. Haberin olsun.
Ona ulaşmamıza çok az kaldı. İnan bana.
İnandım sana.
Ya Aysel, ben ben sana teşekkür etmek istiyorum. Ya o kadar kendi telaşıma düştüm ki öyle bir türlü kalp kalbe konuşamadık seninle. Ya bütün bu olanlara rağmen sen Karan'ı hiç yalnız bırakmadın. Hep yanında oldun. Çok teşekkür ederim sana.
Teşekkür etmenize hiç gerek yok Sema teyzeciğim. Ben bundan sonra Karan'ın hep yanındayım.
Ah canım.
Tabii senin de.
Ay. Pardon canım.
Efendim Hayri Bey?
Tahliye emrine göre evimi geçen hafta boşaltmış olmanız gerekiyordu Sema Hanım.
Evet ama ben evi size satarken hani yeni bir yer bulana kadar <laughs> bir mühlet vermenizi istemiştim.
Anlaştığımız süre doldu. Ben de hayrat diye almadım burayı.
Tamam, ben bir yer bulsam zaten bir dakika durmayacağım ki orada.
Hayır, hem kira ödemiyorsunuz hem evimi boşaltmıyorsunuz.
Tamam, doğru, haklısınız. Sadece ben sizden bir şey rica edeyim. Bir hafta ya, sadece bir hafta. Ha?
Veremem kardeşim, bitti. Ben eve gelip kalan eşyalarınızı kapının önüne koydum. Gelip buradan alırsınız.
Ne demek kapının önüne koy... Ay, alo.
Ne oldu?
Sokakta kaldım. Ah ya, evi sattığım adam yani tahliye süresi dolduğu için eşyaları kapının önüne koymuş. Ben nereye gideceğim şimdi?
Nasıl yapar böyle bir şey ya? Haksızlık bu.
Tahliye süresi dolmuş öyle diyor. Ya ay Allah'ım ya. Ben yeni bir ev tutacak param da yok.
Ya üzülme.
Nasıl üzülmeyeyim kızım? Nerede kalacağım ben?
Ya tamam. Bulacağız bir çaresini. Tamam. Ben sizi bırakmam.